Bu sizin yörenize uygun bir şey, şey bir şey mi?
Bu Ankara, Ankara'ya şey has özel.
Has bir şey mi? Ha burası Ankaralı.
Ankaralıyım ben. He. Ankara köyümde
Dur annem dur.
He?
Ankara Bala Kesik Köprü köyü.
Bala Bala'ya gittim, konsere gittim oraya.
Bala Kesik Köprü. Kesik Köprü'ye buradan selamlar.
Kesik Köprü'ye selamlar buradan.
Şimdi biz bir şey bir dakika şey.
Kesik Köprü, bir de Küçük Camili, Büyük Camili'ye, Büyük Camili'ye selamlar.
Biz de selamlarımızı yollayalım. Hepsine selamlar. Neli yapacağız?
Ankara'ya selamlar.
Kız neli yapacağız?
Şey, haşhaşlı yapayım mı?
Haşhaşlı.
Hiç yememiştim.
Bak bir kokla.
Bakayım ben de bakayım.
Oo çok güzel ya.
Bu Konya yöresine.
Hmm. O da Konya.
Yok.
Mercimek mi bu?
Kaymağı meşhur olan yerine Afyon,
Mercimek kimse bir şey kokuyor.
Afyon.
Afyon, Afyon yöresine ait.
Gelinle aynı evde mi yaşıyorsunuz?
Unu attırdı, attırdı bana Çağla.
Aa, şimdi bana bar taş atıyor.
Şey, hamur, hamur kayıyor, kayıyor.
Kendini açamıyor orada bozdun şeyi. Bak kayıyor işte.
Hamuru kaydırdın.
Hamur kayıyor. Şimdi unladık ya. Onun için kayıyor hamur.
Ha iyi.
Ha.
Bir şey diyeceğim. Gel, gelinle aynı evde mi yaşıyorsunuz?
Yok, bura benim evim, bura gelin evi.
Yan yana.
Yani aynı evde yaşasanız daha yakın olurdunuz ben sana söyleyeyim.
Ya yok.
<laughs> Kalmışsın kızın yanına hemen.
Ama ne yapalım, öyle şartlar öyle gösterdi.
Ha, o, yani oğlum elimin altında olsun diye değil ya.
Yani. Ya yani yo, isterse gidebilir yani. Kiraya giderse gitsin hani.
Ne hali varsa, ne hali varsa görsün diyorsun.
Aa diyor ki
Yok
<laughs>
<laughs> hayır.
yani o, onu demek istemedim. Hani memnun kalmazlarsa diyorum gidebilirler
Ev benim diyor, isterse gitsin diyor.
Her yerine mi süreceğiz ver?
hani.
E bu bir tane şimdi koskoca haşhaşı bu bir taneye koydu.
Bir tane. Evet, birer cimcik yiyeceğiniz bundan bir
Bir tane mi yapıldı?
Ne?
tane.
Aa.
Öbürküler sade. Bu bir tane haşhaşlı.
Hadi bakalım. Hadi bismillah, kapatalım üstünü.
Haşhaşlıyla bize şey yaptı. Hayret bir şey.
Böyle kapatalım.
Oh.
Biz sofra beklerken bir tane gözlemeye kaldık.
Ha.
Oh.
Evet çok güzel, evet harika.
Gözlemelerimizi yaptık canım.
İçi boş yapmışsın ama.
Ama içi boş.
İnsan içine biraz patates, kıyma, peynir falan koymaz mı?
Kıyma. <laughs> Kıymanın kilosu kırk milyon. <laughs>
Duydun mu?
Peynir.
Getirseydin bir kilo kıyma ya.
Hep söyleseydin getirirdim.
Nereden bilirim?
Getirmedim mi sana? Söyledin de getirmedim mi?
Nereden bileyim? Getireceğini bilirim. İki kilo kıyma getir derdim.
Olsun.
Get getirdik aslında, neyse olsun.
Haşhaşa kaldık.
Değil mi? Neyse.
Olsun, haşhaşı yeriz biz de ya.
Neyse bir daha kıyma getir, ben sana kıymalı yapayım.
O, ben malzemeyi getiririm, sen açarsın koyarız böyle işte.
Evet, yapmasında bir şey yok.
Geçimimizi sağlarız.
Hadi pişirelim şimdi.
Şimdi pişelim hadi.
Haydi bak. Evet biz içeri
Gidelim bir içeri, içeri bakalım.
Hadi girin, hadi siz
giriyoruz.
Hadi sana
içeri girin.
Kolay gelsin, görüşürüz.
kolay gelsin.
Tamam, sağ ol.
Bakalım gelinin ne söyleyecek senin hakkında.
O bir şey söylemez. Hadi güle güle emin. <laughs> Şey, çünkü bir şeyim yok ki bir şey mi söylesin?
Belli olmaz o işler.
Biz, biz soracağız.
Yok yok. Yok yok.
Sonra ekranda izleyince şaşırma.
O kadar. Yok, şaşırmam yani.
Evet, o kadar eminsin.
Yok, eminim yani.
Sen dur, ben şunu nasıl konuşturuyorum bak.
Bizim hiç aramızda ana kız gibiyiz. Hiçbir sorun
De, de.
Maşallah, Allah bozmasın.
olmaz. Vallahi.
Allah bozmasın.
Allah bozmasın.
Ha, sağ olun.
Hadi görüşürüz.
Hadi.
Tutma beni.
Hadi şimdi güle güle.
Tutma. Hadi tut.
Hadi tutmayın.
Hadi tut.
<laughs> Çal.
Özlem Hanım!
Özlem Hanım!
Ulan anahtar var. <laughs> Bir dakika.
Ama!
Buyurunuz. Kimleri görüyorum?
Hı, hı.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyiyim.
Nasılsınız?
Siz davet etmediniz ama olsun, anneniz davet
İyiyim. Siz nasılsınız?
Hoş.
etti, biz geldik neyse.
Aa, olur mu öyle şey?
Annem zaten inanılmaz iyi anlaştık, çok güzel takıldık vallahi çok.
Bir şey, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Bir şey laf aramızda, laf aramızda neler söyledi anlatamam.
<laughs> Bayağı çekiştirdim.
Vallahi billahi.
Neler neler söyledi.
Neler söyledi anlatamam.
İşte yani size dedi pek bir şey yapamadı dedi.
Dedi ki, dedim ki aynı evde mi yaşıyorsunuz dedim.
Biraz dedi yani dedi eli dedi şey kötü dedi yani bir tek dedi size dedi salata yaptı dedi. Yani çok fazla elinden dedi bir şey
Olur mu? Neler yaptım sizin için? Her şeyleri
Dedim
gelmiyor dedi.
yaptım.
ki aynı evde, aynı evde mi yaşıyorsunuz dedim.
Siz ona inanmayın. <laughs>
Yok dedi şu yanda.
Evet.
Dedi ki istiyorsa dedi gitsin dedi.
İstiyorsa gitsin, tutan mı var dedi yani.
Tamam.
De dedim
Böyle
Tabii öyle
der.
şeyler.
dedi, çok şey yaptı.
Biliyorum diyeceğim. <laughs>
Ama yani <laughs> sevmesini seviyor tabii ama yani
Evet.
Yani biz bunları söylemeye geldik.
Biliyorum canım.
Biz gitmek istiyoruz.
biz gidiyoruz artık.
Hani
Bu evde daha fazla kalamam ben.
yani duyduk ki hani yani güzel şeyler yok.
Yok değil mi?
Yok.
Oldu, hadi tutmamıza gidiyoruz.
Hadi.
Nereye gidiyorsun?
Ne bileyim.
Ha, gelin içeri.
Gel hadi gel. Evet Özlem Hanım artık içeri gidelim.
Evet, gidelim.
Ve arkadaşlarınızla tanışalım.
Tanışalım bakalım. Ev ahalisi.
Haydi bakalım.
Evet, tekrardan hoş
Merhabalar.
Merhabalar.
geldiniz evime.
Siz şimdi bizi tanıtın.
Arkadaşım Selma.
Selma Hanım merhabalar.
Hoş geldiniz. Buse.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Annesi.
Bir dakika. Bir dakika burada şey var.
Merhaba. Ne bir şey var?
Gizli bir misafir var.
Ne bir şey Bir şey diyeceğim.
Ay bakayım ya.
Bir ilk hemen aklıma gelen söylüyorum. Kız.
Erkek.
Bilemedim.
Zaten iki tahmin hakkım vardı. Onu da yapamadım. Tebrik ederim.
Yüzde ellinin yarısı gitti.
Çekin.
E ben hep bilirim ya.
Merhabalar efendim.
Merhaba.
Senin annesiyim, merhaba.
Annesi.
Onun annesi.
Maşallah.
Arkadaşım Dilek.
Merhabalar.
Hoş, ay, hoş geldiniz demişim.
Hadi otur.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Dur şöyle oturayım.
Oturalım biraz sohbet edelim.
Tekrardan evime hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sen geç oraya.
Ayrılmayın.
Ne kadar kaldı?
Altı hafta.
Altı çok az kalmış.
Altı haftam kaldı. İlk bebek mi?
İlk.
Ay.
İsmi ne olacak?
Kayra olacak.
Kayra. Ey Allah e, tamam neredesin? Analı babalı büyütsün inşallah.
Amin inşallah. Amin.
Siz ne yapıyorsunuz efendim?
İyiyim vallahi, geldik arkadaşımızın yanına işte.
Ne kadar da bir zamanda toplanıyorsunuz böyle?
Haftada bir kere.
Aa, iyi kilolar iyi maşallah.
Hı hı. Yani dikkat ediyoruz tabii.
Evet burası bir şey diyeceğim.
Ama şey yapmıyoruz.
Burası geldiğimiz en zayıf ev.
Ama dikkat ediyoruz. Her bulduğumuzu yemiyoruz tabii.
Aa, bir dakika dikkat ediyorsun. Şimdi bu haftada bir gün bunu yiyorsunuz.
Ben ediyorum.
Haftada bir gün bunların dışında yediklerinize mi dikkat ediyorsunuz?
Hayır, haftada bir gün bunları yiyorsak haftanın beş günü ben yemiyorum.
Aç mı geziyorsunuz?
Yani az yiyorum, çok dikkat ediyorum.
Yemekler yaptınız bizim için, çok teşekkür ediyoruz. Ama henüz görmedik, puan vereceğiz.
Geldi bir dakika.
Yemekte annem!
Bir dakika. Kraliçe geldi gel.
İnsan haber verir geldi.
Gel. Gel. Herkes ayağa kalksın. Komutan geldi. Gel oturacağız, sohbet var gel.
He, tamam.
Gel.
Bitiriyorlar mı arkadaşlar?
Evet, çok güzel olmuş vallahi.
Yalan de. E hani bize o?
Ne bileyim orada tek.
Diğerlerinin için boş dedin.
He, boş size boş yaptım.
Bir dakika şimdi soruyorum.
Sağ ol.
Şimdi soruyorum.
Kıyma getirseydin.
Kilit soruyu soruyorum. Burada en güzel gözlü hanım kim?
Ben Özlem.
Ben.
Dedi, dedi.
E, tabii ki gelini yani.
Bir dakika kız, buradan da bir ben diye ses geldi. Kim dedi? Sen sen dedin. Sen sen dedin. Sen sen dedin.
Ben, ben bu gelinim dedim.
Gelin dediniz biliyorum tabii.
Bence senin gözlerin daha güzel.
Değil mi?
Vallahi.
Eyla.
Ela mı?
Evet.
Bayağı yeşil ya.
Eyla Eyla.
Yo yo yeşil yeşil.
Yok yok Eyla.
Allah aşkına.
Yok yok, mavi girdim mavi oluyor, yeşil giydim yeşil oluyor.
Yok ama yeşil ama çok güzel gözler.
Hmm.
Ama Ela der benim gözlerim.
Yok o Ela diyor.
Tamam Ela.
Ela.
Peki Ela olsun. Seni kırmayayım.
Ben yani kırk yıldır Ela biliyorum.
Artık yeşil olduğunu öğrenmiş olduk.
Bundan sonra yeşile çevirdiniz o başka.
Yeşil.
Ben örnek kaynanayım.
Sen çok lokumsun.
Vay alkışlar.
Yani örnek kaynanayım.
Yani
İyi bir, iyi bir,
Kaynanalara mesaj gitsin.
benim, benim
iyi bir kaynana.
Evet.
kaynanamdan iyi olan yani e, tabii ki benim de benim için bir tanedir ama sen de hakikaten lokum gibisin.
Olamaz.
Vallahi öylesin.
Yani ben öyleyim.
İyi bir kaynana nasıl olmalı? Buradan ekranlara başında bizi izleyen kaynanalara.
Bak iyi bir kayna, gözü kör olacak biraz.
Evet. Bak ne dedi?
Biraz gözü kör olacak. Biraz kulağı sağır olacak. Biraz ağzına fermuar çekecek biraz da. Hiçbir şey etlisine sütlüsüne karışmayacak gelinin.
Ya duymamazlıktan görmemezlikten gelir.
Vallahi helal olsun.
Evet, gördüğünü görmezden, duyduğunu duymazdan geleceksin. Öyle rahatsın. Sen de rahatsın, gelin de rahat.
Hmm. Vallahi harikasın.
Vallahi öyle. Benim düşüncelerim öyle.
Hakikaten çok mantıklı ama bunu herkes yapıyor mu?
Doğru.
Biraz da karakter meselesi ama yani.
Herkes yapamaz. Herkes de yapamaz. Ben biraz da çok ferah bir insanım. Yani şu ev yansa of demem.
Ama o fer... Ne? <laughs>
Yani olsun.
Çok
Bu ev yeri ama cana gelmesin, mala gelsin.
Evet, evet.
Helal olsun.
Ay vallahi helal olsun.
Mal yerine gelir. Her bir şekilde gelir.
Helal olsun. Senin
Bizde kalsana sen biraz.
Geleyim.
Azıcık bizde kal.
Terapi olursun.
Ha? Vallahi
harika. Vallahi
Vallahi
maşallah ya.
harika bir insan.
terapi, kendi kendime bile terapi yapıyorum ben.
Nasıl yapıyorsun?
Peki bir şey soracağım.
Mesela sıkıldım, çıkıyorum markete.
Bir dakika.
Ondan lak lak, bundan lak lak. <laughs>
Peki ama bir şey soracağım. Mesela seni yani bu kadar mutlu, bu kadar enerjik, bu kadar böyle hayat dolu kılan şey ne hayatında?
Hayatı seviyorum. Yani
Ne güzel.
Bak böyle bir kaynananın yanında insan yaşlanmaz.
Yaşlanmaz tabii.
Hayat dolu ne güzel.
onlar da çok geziyor. Karı koca, oğlum da hep benim şeyimde. Huyumu almış.
Ha o da senin kafandan.
Evet, benim kafamdan da.
Ne güzel ama çok güzel bir şey.
Evet.
Eve kendinizi kapatmamanız falan vallahi çok güzel.
<laughs> Oğlum aynı bana çekmiş.
Harika.
Yani hep gezdirir gelinim.
Tamam. Şimdi yarışma ha, yarışmaya geçeceğiz ama yarışmadan önce önce yemeğimizi yiyelim diyoruz.
Yemeğe götürür. Tabii. Tabii tabii.
Yemeklerimizi yiyelim.
Yiyelim.
Sonra çok keyifli, çok eğlenceli sizin için yarışmalar hazırladık.
Yiyelim soğumaz. İnşallah. İnşallah. Hadi bakalım.
Çok güzel şeyler hazırladık sizin için. Buyurun masaya geçelim.
O zaman yiyelim.
Hadi yiyelim.
Yiyin gari.
Hadi buyurun. Hadi yiyin gari. Hadi kalkın gari.